Sabahın erken saatleri. Çekim yapacağımız araziye varmak üzereyiz. Bugün hedef türlerimiz geyik, kurt ve yaban domuzu. Güzel bir arazi. Aralık ayı olmasına rağmen hava maalesef biraz sıcak. Umarız güzel çekimler gerçekleştiririz. Araziyi çok beğendim. Şimdi noktaya gidiyoruz. Müthiş bir yer. Bugün yanımda Harun abi var. Bana eşlik edecek. Yerde çok taze izler var. Hayvanlar buradan çok çalışmış. Bakın, domuzlar geçmiş. Geyik izleri var. İnşallah güzel çekimler yaparız. Yağışlardan sonra arazi epey bozulmuş. Arabayı yukarıda bıraktık. Giremedik buralara. Çok fena sel gelmiş. Şuradan geçelim. Bakın. Buradan geyikler çalışmış. Oo. Harun abi. Kurt, kurt geçmiş geyikten sonra. Aynen. Evet, bir tilki, bir domuz geldi. Tilkiyi izlemekle yetindim. Epey uzakta. Fakat yaban domuzunu çektim. Karşı yamaçtan geldi, arkamdaki yamaçtan. Bize doğru geldi. Daha sonra tam aşağıda Kayaların orada bizi gördü, fark etti. Dereye aşağı devam etti. Topal bir hayvandı. Sanırım daha önce kurşun yemiş olabilir veya ayağını herhangi bir kayalıkta burkmuş olabilir. Güzeldi. Şimdi buradan ayrılacağız. Başka bir noktada devam edeceğiz. Öğlen saatleri oldu. Artık hayvan gelmez. Akşamüstü başka bir noktaya doğru devam edeceğiz.
Kare fotoğraf olur mu ya?
Hep mi geç?
Geliyor geçiyor.
Ha.
<laughs> Bilmem dedim. Geçen dedim geçme buraya geldim ağacın arkasından dolan dedim ya.
Ha lan. Ha. Evet ya.
Vallahi hayvandan çok çobanın fotoğrafı.